Düşman olmaz. Beni hiçbir tasma tutmaz, beni hiçbir tasma tutmaz, beni hiçbir tasma tutmaz.
Polis her yerde İrfan Kahraman kod adıyla bilinen katili aramaya devam ediyor.
Oh. Hayvan yaralı gülmez ama korkma, havlayan köpek öldürmez. Beni burada kimse sevmez, beni burada kimse sevmez, beni burada kimse sevmez. Oh. Ölsem kimse kabrime gelmez, çok beklerler, kötüler ölmez. Beni burada kimse sevmez, beni burada kimse sevmez, beni burada kimse sevmez. Oh. Hayvan yaralı gülmez ama korkma, havlayan köpek öldürmez. Beni burada kimse sevmez, beni burada kimse sevmez, beni burada kimse sevmez. Oh. Ölsem kimse kabrime gelmez, çok beklerler, kötüler ölmez. Beni burada kimse sevmez, beni burada kimse sevmez, beni burada kimse sevmez. Oh.
Ha, bakmaya devam ediyorsunuz değil mi abi? Aman diyeyim bak taş taş üstünde kalmasın. Yok bilmiyorum valla ben emniyetteyim. Yok be ya almadılar. Komiseri bekliyoruz. Hadi eyvallah.
Tamam ben konuştum şimdi Neşe'yle. Sen bize adresi at. Biz gider bakarız Kartal'la. Tamam. Hadi. Ne yaptınız? Çıktı mı bir şey?
Yok. Neşe kardeşten bir şey var mı?
Bu mezarın başında ölü bulduğumuz Kadir var ya. İntihar kesinleşmiş. Üzerinden 3 kuruş da çıkmadı. Diğer cinayetlerle ilişkilendirmemiz zor diyor Neşe.
Belki Ferhan cinayet süsü verdi. Kafasına dayadı silah çekti tetiği.
Yok olmaz. Elinde barut izi bulmuşlar. Yani bir ihtimal intihara zorlamış olabilir.
Yani ya sen kendini öldürürsün ya ben seni öldürürüm gibi.
Gibi.
Ya neden yapsın ki böyle bir şeyi?
Bak, bu herifin bir ruh hastası olduğunu unutma. Tamam mı? Yani Kadir'le aralarında başka bir husumet olabilir bizim bilmediğimiz. Kendini öldürecek kadar pişman mı görmek istemiş olabilir. Cesaretini test etmek istemiş olabilir. Bilemeyiz.
İnsanın hayatlarıyla oyun oynayacak kadar kafayı yedi diyorsun yani.
Bak kuşum. Bu herifi bugün değilse yarın yakalayacağız. Ve günü geldiğinde bu herife kardeşim demeni istemiyorum. Babanın düştüğü hataya düşmeyeceksin. Seni etkilemesine izin vermeyeceksin.
Ya sen ne konuşuyorsun ya?
Oğlum ben seni tanıyorum artık. Senin zaafın duyguların. Tamam ben duvar gibi bir herifim. Eyvallah. Ama sen de fazla istisin kardeşim. Kalbinle değil, aklınla hareket edeceksin. Bak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Yakalıyoruz artık bu herifi. Tamam mı? Bu sefer kaçırırsak ikimiz de yeniliriz. Tamam mı?
İrfan Kahraman Takma isimli seri katil şüphelisinin 2 senedir Yolcu Türkü Bar isimli bir mekanda sahne aldığı öğrenildi. İstanbul Çıngıraklı doğumlu katil zanlısının neden Çıngıraklı mahallesinde ardı ardına cinayetler işlediği hala bilinmemekte.
Lan! Allah'ın cezası radyo tam bozulacak zamanı bulursun lan.
İşlenen bu cinayetlerle doğum yeri arasındaki bağlantıyı araştıran
Dedem.
Lan transistörünü senin.
Dedem? Benim Halide. Sen haberler mi dinlemek istedin dedem? İstiyorsan içeride bizimle... Bu şey var ya, şey yapan hani...
Seri katil.
Aha, seri katil. Şu barda türkücü hani. O buradanmış dedem. Çıngıraklı'danmış. Kartal dayımla geçen konuşuyordunuz ya hakkında hani.
Ne olmuş? Yakalanmış mı?
Yok dedem, yani daha bulamamışlar ama polis filan hep peşindeymiş. Sen biliyor musun dedem ne istiyor bu İrfan bizden?
Ferhan, İrfan. Takma adı.
Neyse ne işte Ferhan. Yani Ferhan dedem yani ne istiyor bizden? Ne yapıyor? Niye burada? Yani Çıngıraklı da yapıyor ya bunları dedem.
Nereden bileyim kızım ben?
Kartal dayım sana sorunca ben o yüzden ben seni biliyorum dedem. Sen de benim gibi korku... Yani Ferhan dayıma bir şey yapar diye. Ama bak gör. Dayım onu yakalayacak.
Kartal abi, Efe komiser, tüm emniyet teşkilat peşinde zaten. Bir yere kaçamaz yani.
Oğlum. Oğlum ne oluyor? Ne bu telaş?
Hemen gitmemiz lazım. Ha?
Ya neden gidiyoruz? Ne oluyor?
Küpe nerede? Ha? Kutunun içinde. Kutu nerede? Kutuyu da alacağım ben. Küpe mi? Küpe. Ha, küpe içinde. Tamam ha. Hemen gitmemiz lazım. Ha. İçeride bir şey var mı?
Nasıl bir şey?
Benden herhangi bir iz bırakacak. Allah kahretsin! Evin içinde hep eldivensiz gezdim. Her yerde parmak izim var.
Oğlum bir sakin ol. Geç otur şuraya. Sakin ol. Tamam sakin ol. Baştan anlat şimdi.
Anne, sen bana bir daha hata yapma dedin ya. Tek bir hata yaptım. Tek. O sahte kimliğimi gördüğü için o garsonu... Bünyamin abi. Polisler geldi. Polisler geldi. Kim olduğumu anladılar.
E sen değil miydin herkes beni tanısın bilsin diye?
Böyle değil evet ama böyle değil. Neyi neden yaptığımı, neden kimi öldürdüğümü bilmelerini istiyorum ama yakalanmak istemiyorum.
Tamam. Olan olmuş artık. Yapacak bir şey yok. Başka bir yol bulman lazım. Daha önce bulmuştun. İyi düşün.
Toparlamamız lazım. Hadi gitmemiz lazım.
Ne yani? Yarım mı kalacak her şey? Yaptıkları yanlarına kar mı kalacak?
Ama devam edersem beni yakalayacaklar.
Hani Oktay amca bana yardım etti dediydin? Beni seviyor dediydin.
Ne Oktay amcası? Kartal bile yakalamak istiyor beni. Hop. Polisle işbirliği yaptı.
Kartal'ın gerçekten sana düşman olduğuna emin misin oğlum?
O polisle birlikte çalışıyor beni yakalamak için. Cansel. Cansel. O para alan dansözü bile kurtardı.
Peki ya karşısına başkası çıksaydı?
Nasıl yani?
O geceki adamlardan biri çıksaydı karşısına. O zaman ne yapardı sence? Onu mu seçerdi yoksa seni mi? Kartal'dan vazgeçme oğlum. Ona bir şans daha ver. Herkes ikinci bir şans hak eder.